Merhaba arkadaşlar. Soru çözümüne başlıyoruz. Aşağıdaki bölümlerde birden elliye kadar sayıların yazılı olduğu tablo verilmiştir diyor. O yüzden e, birin katı olanlara bir boncuk, ikinin katı olanlara da bir boncuk, elliye kadar olan tüm sayılara e, sayıların e, katı olan sayılara bir boncuk koyuyor arkadaşlar. İçinde yalnızca üç boncuk olan bölme sayısını soruyor. Mesela bu üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde gidiyor. Örneğin birin katlarına bir boncuk. Tüm, tüm sayılar birin katı olduğu için hepsine böyle yeşillerden yeşil gibi bir boncuk koyuyor. E, ikinin katı olanlara da bir boncuk koyuyor. ikinin katı hangileri? Çift sayılar. Bir boncuk koyuyor. Ondan sonra üçün katı olanlara da geliyor. Bir boncuk koyuyor. üç, altı. Yani arkadaşlar açıkçası bize şunu demek istiyor. Şimdi sayılı, sayının katları o sayının çarpanlarıdır ya. Yani çarpanları üç olan sayıları bul diyor. Şimdi biz gidip tek tek böyle bulacağız mı? Mesela bir, bir zaten bir tane çarpanı vardır. üç tane olmaz. ikinin çarpanları bir ve ikidir. E, o da olmaz. Değil mi? E, üçün çarpanları nedir? bir ve üçtür. O da olmaz. Zaten asal sayıların çarpanları bir ve kendisidir. E, dördün çarpanları ne? bir çarpı dört, iki çarpı iki. Bak dört oluyor. beş asaldır. bir çarpı beş olmuyor üç tane. altı, altının çarpanları bir, altı, iki, üç. Bu da dört tane. Bu da olmuyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları tek tek bulacağız mı arkadaşlar? O sabaha kadar sürer. O yüzden şunu hatırlayacağız arkadaşlar. Siliyorum burayı. Bizim bir formülümüz vardı. Neydi? Asal çarpanlarını ayırdığın zaman üssünü bir arttırıyordun. O bizim çarpan sayımızdı. Hatta mesela x üzeri y çarpı mesela a üzeri b olduğu zaman da x ve a asal olarak düşünüyoruz. Y artı bir çarpı, yani bunu üstünü bir arttırdım. Y artı bir çarpı ne oluyordu? B artı bir oluyordu değil mi? Yani asal çarpanlarının üssü kuvveti şeklinde yazdıktan sonra kuvvetlerini bir arttırıp çarpıyorduk. Değil mi arkadaşlar? Onu hatırladınız. Peki o yüzden diyeceğim ki ben üç tane boncuk olabilmesi için bu şekilde olması lazım. Yani A'nın karesi şeklinde olması lazım. Bunun kuvvetini bir arttırdığım zaman diyeceğim ki üç tane çarpanı vardır diyeceğim. Yalnız bu A'nın arkadaşlar asal sayı olması lazım. Örneğin mesela dördün ikinci kuvveti üst, üstünü bir arttırıyorum üç yapıyorum diye bir şey diyemem. Çünkü dört asal bir sayı değil. dördü bu durumda nasıl yazarım? ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazarım. Onun da ikinci kuvveti olur. O da ikinin dördüncü kuvveti olur arkadaşlar. ikinin dördüncü kuvveti olur. Yani bunun üstünü bir arttırırım. Aslında dördün karesinin beş tane çarpanı var. O yüzden ona dikkat edin. Yani buradaki A sayısının arkadaşlar A'nın karesi dediğim A sayısının asal olması lazım ki üstünü bir arttırayım. üç tane çarpanı yapayım. Peki başka bir yol yok mu arkadaşlar? üç tane çarpan olmasının başka bir yolu yok arkadaşlar. Yani isterseniz deneyebilirsiniz. O yüzden böyle A'nın karesi şeklinde bir ifade bulmam lazım. A'nın da asal olması lazım. Peki Ve e, A'nın karesinin de arkadaşlar bu arada elliden küçük olması lazım. Çünkü elliye kadar olan sayıları dizmiş. Bakalım. Şimdi birin karesi elliden küçüktür ama bir asal değildir. Olmaz. ikinin karesi elliden küçüktür. iki asaldır. Yani o zaman dört sayısını alabilirim. dördün üç tane çarpanı var. E, üç, üçün karesi dokuz. Tamam. üç de asal olduğu için bu da olur. Şimdi dördün karesi elliden küçük ama dört asal olmadığı için olmaz. Zaten dördün karesini az önce inceledik. beşin karesi yirmi beş olur bu. beş asal bir sayı olduğu için. altının karesi elliden küçük ama altı asal olmadığı için olmaz. yedinin karesi elliden küçük. yedi de asal. O zaman bizim üç çarpanlı sayılarımız arkadaşlar bir tanesi dört, birisi dokuz, birisi yirmi beş, birisi de kırk dokuz. Arkadaşlar bakın isterseniz test edelim sizinle. Şimdi dört sayısının çarpanlarına bakalım. bire dört, ikiye iki. Yani bak bir, iki, üç tane. ikiden iki tane olduğu için diğeri sayılmaz. dokuz sayısının çarpanlarına bakalım. bire dokuz, üçe üç, bir, iki, üç. Bu da üç tane. yirmi beşin çarpanlarına bakalım. bire yirmi beş, beşe beş, bir, iki, üç tane gördüğünüz gibi. kırk dokuzun çarpanlarına bakalım. bire kırk dokuz, yediye yedi. bir, iki, üç tane gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka üç tane asal çarpanı olan, başta başka üç tane çarpanı olan sayı yok. Demek ki bu sayılar arkadaşlar ne yapılacak? Üçer tane boncuk koyulacak. Yani kaç tane sayı var? dört tane sayı var. Cevabımız dört arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ömer tabletine şifre koymak için aşağıdaki yöntemi uyguluyor. Bu yönteme göre aklından iki basamaklı asal olmayan bir sayı tutuyor. Asal olmayan bir sayı tutuyormuş. Bu tuttuğu sayının asal çarpanlarını hesaplıyor. Tamam. Aklına tuttuğu sayıdan büyük olan en yakın tam kare sayının karekökünü. Büyük olan en, en yakın tam kare sayının karekökünü ve aklında tuttuğu sayıdan küçük olan en yakın tam kare sayının karekökünü hesaplıyor. Ömer Bey ne yapıyorsunuz? Daha sonra sırayla aklından tuttuğu sayıdan küçük olan tam kare sayının karekökü sayının asal çarpanlarını küçükten büyüğe doğru ve tuttuğu sayıdan büyük olan tam kare sayının karekökünü yan yana yazarak şifresini oluşturuyor. Neyse ki arkadaşlar şu aşağıda örnek varmış, bakalım. on ikinin asal çarpanları iki ve üç. on ikiden küçük olan en küçük tam kare sayı dokuz arkadaşlar. dokuzun karekökü ne yapar? üç. on ikiden büyük olan en küçük tam kare sayı dört. Yani diyor ki on ikiden küçük olan e, tam kare sayının karekökünü şifrenin başına yaz diyor. Sonra getir diyor iki ve üç asal çarpanlarıydı ya. Dur şu asal çarpanlarını farklı renkte yapayım. Asal çarpanlarını yaz diyor. Sonra da getir diyor. Kendisinden büyük olan sayının tam kare sayının karekökünü yaz diyor. O zaman da bu da oluyor. Mesela bak, bak şurada söylüyor. Önce küçük olan tam karesi, sonra asal çarpanlar, sonra da büyük olan tam karenin karekökü. Yani ortaya asal çarpanlar geliyor. Başa ve sona küçük olan tam karenin karekökü, sonra da büyük olan tam karenin karekökü geliyor. Peki. Şimdi o zaman buna göre bakacak olursak şifreyi böyle tuttuğunda tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Yani şu sağdaki kendisinden büyük olan tam kare sayının karekökü. Yani o zaman kendisinden büyük olan tam kare sayı seksen bir. Bu da kendisinden küçük olan tam kare sayının karekökü. O zaman kendisinden küçük olan tam kare sayı da altmış dört. Yani bu sayı altmış dört ile seksen bir arasında. Asal çarpanları neymiş? üç ve beşmiş asal çarpanları. Yani bu sayının içerisinde üç ve beş çarpanları var. Dolayısıyla on beş çarpanı var. O zaman bu sayı on beşin bir katı. on beşin bir katı olup da altmış dört ve seksen bir arasında olan hangi sayı var? on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş var arkadaşlar. Demek ki cevabımız Denizli yetmiş beş. Bir başka soru. Bir öğretmen öğrencilerin üslü ifadeleri anlatmak için oyun oynatmaya karar veriyormuş. İki tane çark döndürülüyormuş. Kullanacak çarklar verilmiştir. Kurallar ne? İbrenin durduğu bölmedeki sayılar aynı olunca sayının küpü. Aynı sayılar gelince sayının küpü. Hangi sayılar aynı burada? Birler ortak. Ondan sonra birler ortak. Başka? İkiler ortak. Başka ortak var mı? Eksi birler ortak. Başka yok. Aynı gelince sayının küpünü alacakmış. Tamam. Farklı olduğunda küçük sayı üs. Hmm, küçük sayı üs. Bak, negatifler var. Negatifler olduğu zaman hemen küçük sayı negatifler üs olacak. Büyük sayı taban. Büyük sayı taban olacak şekilde üslü ifadenin değerini hesaplıyor. Tamam. İki defa çevriliyor. İlk çevirmede her iki çarkta da ibrenin aynı. Yani aynı, aynı sayılar geliyormuş. İkinci çevirmede farklı sayılar geliyor. İki çevirme sonucunda hesaplanan değerlerin çarpımını, çarpımının en çok olmasını istiyor. Şimdi önce aynı geldiği değerlerin küpünü alacağız. Yani eksi fazla olmasını istiyor. En çarpımının en fazla olmasını istediği için. Şimdi eksi birin küpünü alırsam eksi bir. birin küpünü alırsam birler de ortaktı bir. ikinin küpünü alırsam sekiz. O zaman diyorum ki ikinin küpünü almam lazım. Yani birinci ihtimal aynı geldikleri ihtimal ikinin küpü. Bu birinci ihtimal. Bu kenarda kalsın. Şimdi ikinci ihtimalde e, üstler sayılar farklı gelecek. Farklı geldikten sonra da ne yapacak? E, küçük sayı üs olacak. Büyük sayı kuvvet olacak. Peki küçük sayılar arkadaşlar burada negatif sayılar küçüktür. E, negatif sayılar küçük olduğu için negatif sayı üsse gelirse mesela üç üzeri eksi beş oldu diyelim. E, negatif sayı üsse gelirse negatif üstte olduğu zaman sayı ne yapar? Ters çevirir. Yani bir bölü üçün beşinci kuvveti olur. O zaman sayı iyice küçülür. O yüzden demek ki ben diyorum ki e, negatif sayılarla burada çok fazla çalışmayayım. Çünkü negatif sayıyı seçersem negatif sayı ne olur?
Üs olur. E, üs olduğundan dolayı da sayıyı ters çevirir. Sayının değeri ne yapar? İyice küçültür arkadaşlar. O yüzden negatifi mümkün mertebe seçmemeye çalışayım. Pekala. Şimdi hangi sayıyı seçersem, e, mesela burada en büyük ne var? dört. Burada en büyük ne var? üç. E, dört ve üçü seçersem üç küçük olduğu için üs olur. dört büyük olduğu için de taban olur. E, ondan sonra bakıyorum bundan başka büyük yok. Yani e, en büyük seçebileceğim bunlar. O yüzden bu iki sayıyı birbiriyle çarpacağım. ikinin küpü çarpı çarpı ne olur? dördün küpü. E, tabanlarını eşitleyeyim. ikinin küpü çarpı dördün dördü nasıl yazarım? ikinin karesinin üçüncü kuvveti şeklinde yazarım. O da ikinin küpü çarpı üçler çarpılır. Şu iki ve üç çarpılır. ikinin altıncı kuvveti. E, tabanlar aynıysa üçler toplanır. ikinin dokuzuncu kuvveti, yani üç artı altıdan ikinin dokuzuncu kuvveti oldu arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Bir sonraki soru. birden beşe kadar numaralandırılmış beş kutu verilmiştir. Bu kutulardan her birinin içinde kutu numarası kadar bilye bulunmaktadır. Peki her bir küt, bilyenin kütlesi kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi ne yapar arkadaşlar? üç kök üç yapar. Kutulardan iki tanesini seçecek olan Harun bu kutulardaki bilyelerin tamamı diğer kutularda kutulara eşit sayıda olacak şekilde dağıtacaktır. Peki son durumda kalan üç kutudan herhangi birinin ağırlığı gram cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar iki tanesini seçecek. Bu içindeki iki, ikisinin içindeki bilyeleri diğerlerine eşit bir şekilde paylaştıracak. Şimdi ama şunu düşünmem lazım. Şimdi iki tanesinin toplamının üçe bölünebilen bir sayı olması lazım ki diğerlerini eşit olarak paylaştırabilsin. Mesela bir ve dördü seçemez. Niye? bir ve dördün toplamı beş yapar. E beş bilyeyi üçe bölemeyeceğinden dolayı eşit paylaştıramaz. O zaman bir ve dördü seçemez. Ama arkadaşlar bir ve ikiyi seçebilir. bir ve ikiyi seçtik. Toplam kaç tane bilye yaptı? üç tane. E, üç tanenin bir tanesini buraya verdi. dört artı birden beş oldu. Bir tanesini buraya verdi. beş artı birden altı oldu. Bir tanesini buraya verdi. üç artı birden dört oldu. Şimdi e, bir tane bilyenin kütlesi üç kök üç. E, burada beş tane bilye oldu. beş çarpı üç kök üç ne yapar? on beş kök üç yapar. Bursa olur. E, burada altı tane bilye oldu. altı çarpı üç kök üç ne yapar? Bilyenin bir tanesinin kütlesi üç kök üçtü. on sekiz kök üç yapar. Ceyhan'da oldu. Bu arada çocuklar D şıkkı yirmi dört kök üç. O görükmüyor da. yirmi dört kök üç. Peki. Geldim. E, bu ihtimallerde yani bir ve ikiyi seçtiğim durumlarda B ve C sağlandı. Hatta şurayı komple sileyim.
B ve C'nin sağlandığını biliyorum artık. Peki arkadaşlar başka hangi iki kutuyu seçebilirim? dört ve ikiyi seçebilirim. Çünkü dört ve ikinin toplamı da altı tane yapar. ikiye, yani iki tane buraya dağıtırım. üçe böldüğüm zaman iki yapar değil mi altıyı? iki tanesini buraya dağıtırım. iki tanesini de buraya dağıtırım. E, bilyenin ağırlığı neydi çocuklar? üç kök üçtü. Şimdi bir artı üçten üç tane bilye oldu. E, tanesi, tanesinin ağırlığı üç kök üç. üç ile üç kök üç çarparsam dokuz kök üç. Bak A şıkkı da oluyor. Yani yirmi dört kök üç olamaz arkadaşlar büyük ihtimalle. Neden? Şimdi bak burası beş tane yapar. beş ile üç kök üç çarparsam on beş kök üç yapar. Olmaz. Burası yedi tane yapar. yedi ile üç kök üçü çarparsam yirmi bir kök üç yapıyor. Zaten en fazla bu oluyor. O da ona yetişmiyor. Arkadaşlar D şıkkı olamaz. Geçiyoruz başka bir soruya. Birbirine özdeş beş adet tahta küp şekildeki gösterildiği gibi birbirine sonra da birbirine sonra da tahta zemine yapıştırılıyor. Daha sonra da tüm yüzeylerine dört rakamı yazılıyor. Buna göre bu küplerin her yönden görülebilen yüzeylerine yazılı olan dört rakamların çarpımı kaçtır? Hmm, dört rakamlarının çarpımını diyor. Önce dört rakamların sayısını bulursam bunları üslü ifade şeklinde ne yapabilirim? Çarpabilirim. Sayısını bulayım. bir. Şu farklı renkle işaretleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane şu an görebildiklerim. Şimdi on bir. Şu taraftan görünecek bir tane var. on iki. Şuradan bir tane görünecek var. on üç. Şu yüzey görünecek. on dört. on dört oldu. Şuradan bir yüzey var. on beş. Şuradan bir yüzey var. on altı. Şuradan bir yüzey var. on yedi tane yüzey. Yani on yedi tane dört. bir, iki böyle gidecek. Şunlar on yedi tane. O zaman ne yaparım? on yedi tane ise dört üssü on yedi derim. E dört üssü on yedi. Şıklarda hep ikinin üstleri var. E bunun iki, ikinin üstüne çevireyim dört üssü on yediyi. dört ne yapar? iki üzeri iki yapar. iki üzeri ikinin on yedinci kuvveti. Üstler çarpılır iç içeyken. Yani üslü bir ifadenin üssü alınırken üstler çarpılır. iki üzeri iki çarpı on yediden iki, iki üzeri otuz dört oluyor sevgili arkadaşlar.